Alaybey Camii. Alaybey mahallesi Gaziler Caddesi üzerinde bulunan bu caminin yapılış tarihiyle ilgili kesin bir bilgi yoktur. Ancak 4 Zilkade 1005 tarihli mahkeme kayıtlarından caminin miladi 1595 tarihinden önce yapıldığı, Hicri 1224 tarihinde yeni bir onarım gördüğü anlaşılmaktadır. Camiyi yaptıran kişinin Alaybeyi olan bir komutan olduğu bilinmektedir. Camide kesme taş işçiliğinin güzel örnekleri bulunmaktadır. Üç ayağa oturan dört kemer gözlü olan son cemaat yeri çapraz tonozla örülüdür. Dışarıda küçük bir avlusu vardır. Kuzey, doğu köşedeki minare çokgen gövdeli ve tek şerefelidir. Merdivenle çıkmalı minberi ve vaaz kürsüsü vardır. Süslemesiz, yalın bir yapı olmakla birlikte giriş kapısı ve mihrap renkli taşlarla altı kollu yıldız, zikzak ve baklava motifleriyle süslenmiştir. 1985 yılında onarılmıştır.